Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizimiz olan Yalıç hakkında yeni bölüm fotolarını sizler için paylaşıyorum. Herkesin büyük merakla heyecanla beklediği yeni bölümden yepyeni fotolar gelmeye başladı. Evet arkadaşlar Alfa ve Mert Hamazan Demirten özel ve güzel çok güzel fotoları sizlere paylaşmaya sunuyorum. Bir sonraki videolarımda kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.